üç adet orta boy elmayı rendeleyip ocağa alalım. Üzerine yarım çay bardağı toz şekeri ve bir çay kaşığı tarçını ilave edelim. on on beş dakika kavrulduktan sonra altını kapatıp yarım çay bardağı kadar dövülmüş ceviz ilave edelim. Hamuru için yarım paket margarin, iki adet yumurta sarısı, bir su bardağı sıvı yağ ve yarım su bardağı toz şekeri ilave edip iyice karıştıralım. Ardından üç su bardağı unu ilave edelim. Kabartma tozu ve vanilyayı da ekledikten sonra yoğurmaya başlayalım. Hamurdan küçük parçalar koparıp elimizle inceltelim.
Elmalı harçtan içine koyup şekil verelim. Elma şekli vermek için hamurun ortasına bastıralım. Üzerlerine elma saplarını yerleştirelim. Önceden ısıttığımız fırında renkleri değişene kadar pişirelim.